Getirdim sonunda memleketime. İşte bu alkolü de koyuyorlar ya mesela mezarına götürdüklerinde. Oraya gidenler içiyor, ölmüşün ruhuna gitsin diye oluyor.
Ben
Şimdi hırsızlık yapıyor, herkes laf yapacak.
benim anamın okuluymuş ya.
Okudu okul.
<laughs> Aşkım biz Artvin'den geldik ha. <laughs>
İşten ayrıldım, trafik kazası geçirdim. Bana para ver.
Burada bir karşılıklı kahve içmemiz var mı?
Atakan'ı çağırıyor, inekçi.
Bu tarafta
O zaman geri koy bunu. Baba, bu beni hammal olarak kullanıyor. Gel al şunu yanıma.
yok be, kesilmez. Herkese merhaba arkadaşlar.
Hayır, evet.
BOZGİLLER kanalına hoş geldiniz. <laughs>
Hello. Evet, bu sefer neredeyiz? Bulgaristan'dayız gördüğünüz gibi. Kocamı aldım. Nasıl aldım?
Çok zor. beş ay sürdü.
Evet, beş ay işlemlerimiz vardı. Pasaport işlemleri.
Edirne Kapı Şu an Edirne Kapıkule'deyiz.
Ama en sonunda aldı.
Yakınlaştır.
Çok da yakınlaştırma, <laughs> görmesinler.
<laughs>
Şimdi Bulgaristan'a gidiyoruz.
Şu an
Dedemle anneannem bize eşlik ediyorlar. Onları da arabada size gösteririz.
şu an sıra bekliyoruz. Çok uzun sıra.
Çok kalabalık var.
Şöyle bir çekelim.
Kameraman, kurgucu.
<laughs> Kurgucumuzu da çekelim sonra.
Böyle.
<laughs> Hadi bay bay.
Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Mestanlı'dan merhaba.
Hello. Kocamı getirdim sonunda memleketime. <laughs> Momchilgrad'dayız. Şimdi size Bulgaristan'da bir hafta vlog çekeceğiz.
Şöyle biraz çekelim. Hadi.
Kocamla birlikte.
Hadi başlayalım.
Sevgili benle birlikte. Burası direkt Mestanlı'nın girişi. Oradan geliniyor. Orası Kırcaali'ye bağlı. Buradan Kırcaali'ye gidiyorsunuz dümdüz.
Bu taraftan Kırcaali'ye gidiliyor.
Evet. Burası da Momchilgrad. Yani Türkçe Mestanlı.
Bulgarca ismi Momchilgrad.
Evet. Burada size bir haftamızı vloglayacağız şimdi. Şurada kocaman dev asker var.
Savaşçı savaşçı.
Momçil askeri diye geçiyor.
Orta çağdan kalmış bir hükümdar.
Orta Çağ'da Rodop Dağları bölgesinde yaşamış efsanevi bir savaşçı bu. Yerel bir hükümdar. Yiğitliğin sembolü aynı zamanda. Buranın efsanevi savaşçısı yani. Aa bak e, burada da bir şey var. Mesela bu bir mezar taşı koymuşlar buraya.
Bu
Böyle Avrupa bölgelerinde ölen insanlar nerede ölüyorsa, trafik kazasında ölüyorsa daha doğrusu, hemen öldüğü yere böyle mezar taşı koyuyorlar ismiyle birlikte.
mesela burada trafik kazası geçiriyor arkadaşlar arabayla. Ondan sonra burada mı vefat etti? Burada vefat ettiği yere hemen böyle mezar taşı koyuluyor. Ama buraya mı gömülüyor bunlar?
Yok, buraya gömülmüyor.
Ha, bunlar sadece anıt olarak buraya koyuluyor.
Aynen, evet. Burada gömülme hikayesi de Bulgarların, yani yabancıların en sevdiği kıyafetleri giydiriliyor. Yanına <laughs> içkisi de konuyor. O şekilde tabutuyla birlikte gömülüyor.
Parfümü sıkılıyor. Bazı kadınlara mesela makyaj yapılıyor.
Evet. Makyaj yapılıyor. Bu şey gibi hani bizde cenazeye gittiğimizde yemek ikram edilir ya, ölünün ruhuna gitsin, ölmüşün ruhuna diye. İşte bu alkolü de koyuyorlar ya mesela mezarına götürdüklerinde. Oraya gidenler içiyor, ölmüşün ruhuna gitsin diye oluyor bu da. Şimdi meydana doğru ilerleyelim birlikte. Burada karşımıza bir tane cami çıkıyor.
Arkadaşlar birden Türkiye'ye gitmiş zannedebilirsiniz ama değil. Bulgaristan'da böyle camiler var.
Merkez cami.
Normalde diğer Avrupa ülkelerinde de var ama minareleri yok. Burada var minare. Bulgaristan'da.
Burada çoğu yaşayan Türk çünkü.
Bulgaristan'da bir tane de yok. Burada mesela bu kasabada iki tane var cami. Yani diğer kasabalarda da vardır da bir kasabada iki tane cami oluyor normalde. Çok iyi bir şey olmuş.
Evet. Kocama dedim ki sen dedim Cuma'ya git dedim. Cuma günü. O da geldi Cuma'ya namaz kılmaya.
Her cumaya gidiyoruz arkadaşlar. Cumaları kaçırmayalım. <laughs>
Şükret dedim, şükret.
Minaresi biraz eskimiş ama da çok iyi. Nereye geldik? Naim Süleymanoğlu'nun spor salonuna.
Şimdi Naim Süleymanoğlu'nun evet spor kompleksine geldik. Burada onun heykeli var. Onu anıyorlar burada.
Çekelim onu da.
Geçen gün doğum günüydü. O yüzden önüne çiçekler bıraktılar. Boyu benimle aynı, göstereyim mi? Bak şimdi.
Geç bakayım yanına. Naim Süleymanoğlu yazıyor burada.
Bak.
<laughs>
Bu heykel olduğu için biraz uzun ama benimle aynı normalde.
Ben de geçseydim yanına.
Gel, sen de gel.
Tut bakayım. Ben ondan uzunum da burada heykel ya, o yüzden.
Evet.
Oo.
Aslında uzunsun.
Alacağım şimdi bacak oldu.
<laughs> Adam dört yüz kiloluk rekoru var.
Adam gururumuz ya. Gerçekten Naim Süleymanoğlu gururumuz.
Bunun hikayesi var biliyor musun Bulgaristanlarla hakkında?
Türkiye'ye indiği zaman toprağı öpüyor, toprağı.
Evet.
Bu kadar yani Türk bir adam.
Peki Naim Süleymanoğlu'nun hikayesini biliyor musun?
Biliyorum. Anlatayım mı?
Anlat o zaman.
Naim Süleymanoğlu Mestanlı'da doğmuştu. Tamam mı? Sonra Bulgarlar ve Türkler arasında savaş çıkıyor. Bulgar Türkler savaşı çıkıyor. Ee, Türkleri burada istemiyorlar. Türkçe konuşulmasını da istemiyorlar. Ondan sonra ee, Naim Süleymanoğlu da burada Türk olduğu için doğru gidiyoruz değil mi hayatım?
Doğru gitmiyorsun aşkım.
<laughs> Ha, gerçek.
<laughs> Mastan'da doğmuyor ama burada bir köyde doğuyor. Mastanlı'da yaşıyor.
Mastanlı'nın köyünde yayla tarafı gibi düşün.
Aynen, evet.
Ama Mastanlı.
Evet.
Mastanlı'ya bağlı. Orası doğru.
Aynen.
Hikaye doğru mu peki?
Hikaye doğru.
Hikaye doğru. Ondan sonra
Ona evde ders verdim çıkmadan.
Naim Süleymanoğlu'nu Almanya'ya kaçırıyorlar. Almanya'da Türk konsolosluğu.
Evet.
Almanya'nın Türk konsolosluğuna kaçırıyorlar.
Bunu
Ama bu arada buradaki Türkler de e, Türkiye'ye doğru göç ediyorlar. Arabayla falan böyle arabanın üstüne buzdolabı koyuyorlar, beyaz eşya falan. Böyle taşıyarak götürüyorlar. Ondan sonra Naim Süleymanoğlu Bulgaristanlıları duyuran insan.
evet.
Yani buradaki Türk olan insanların aslında özgürleşmesini sağlayan insan Naim Süleymanoğlu.
Ye- Bulgaristan Türklerinin yaşadığı ırkçılığı anlatıyor. Turgut Özal sayesinde, o dönemki Cumhurbaşkanı sayesinde.
On- Ondan sonra kapılar açılıyor. Bulgaristan Türkleri de kendi köylerine gelip bazıları yerleşiyor, bazıları Türkiye'de kalıyor. Gidip gelenler oluyor. Bu şekilde duyuran bir insan.
Evet. Bana çiçek alsana oradan bir tane.
Aslında Naim Süleymanoğlu'na ayıp olmasın.
<laughs> Şimdi hırsızlık yapıyor, herkes laf yapacak. <laughs> Teşekkür ederim kocacığım.
Almış gibi ya.
Ben de anıtımıza hediye bırakayım bunu.
Heh, tekrar bırakalım.
<laughs>
Evet arkadaşlar, çıktık spor salonundan.
Evet, şimdi Naim Süleymanoğlu'nun oradan çıktık. Böyle ilerlerken bir tane kilise var.
Ne görürsün burada?
Şimdi cami gösterdik, bir de kilise gösterelim. Burada da ayin yapıyorlar. Burada çok fazla Bulgar yaşamıyor. Genelde macirler yaşıyor. Bulgaristan Türkleri yaşıyor ama nadir de olsa Bulgarlar var.
Genelde boş.
Onlar da bazen geliyorlar. Geçen gün girelim içini gezelim dedik kocamla. Ama kapı kapalı çünkü kimse gitmiyor.
<laughs> Açık herhalde, bakalım mı?
<laughs> Ve biz merak ettik. Biz de giremedik. Yok aşkım, iç kapısı yine kapalı.
Evet. Biz bunu Belçika'da gösteririz.
Bunu sonra
Belçika'da dolu olur.
restore etmişler. Belçika'dakiler hem dolu oluyor hem de içleri çok güzel oluyor.
Evet, gel şu Mestanlı'nın haritasını çekelim.
Çekelim gel.
Kilisemiz böyle.
Burada yol atlayabilirsiniz arkadaşlar. Yaya yollarında hemen yol veriyorlar.
Ama bu Bulgaristan haritası herhalde.
Burası evet.
Bul bakalım Kırcaali'yi.
Momchilgrad burası zaten.
Evet, bizim yerimiz burası.
Biz şu an buradayız kilisede. Burada cami var. Burada ne var <laughs> bilmiyorum. He, burası kilise. Burada bir şeyler varmış aslında.
Kilisenin içini sergiliyor bunlar herhalde, şunlar.
Yok aşkım, hepsi başka bir şey bunların ya.
Bulgaristan zaten küçük bir yer, bu kadar.
Evet. Bulgaristan bu. Bu kişi de e, ismini bilmiyorum. Bulgarca yazıyor. Ama bu da burada kendisi eskiden gönülsever olarak, hani vatansever olarak, gönüllü olarak yaraş, savaşmış biri.
Özgürlük için, özgürlük için savaşmış birisi.
Yaraşmış biri. <laughs>
Ve millet içinde onur kazanmış birisi olduğu için heykelini yapmışlar arkadaşlar.
bin sekiz yüz elli sekizde doğmuş, bin dokuz yüz otuz dörtte ölmüş.
Hadi devam edelim. Bu arada arkadaşlar şurada bir okul var. Gelin bakalım.
Ha, bu okuldaki benim canım minnoş, güzeller güzeli kraliçe anamın.
<laughs> Bu benim bu benim anamın okulu, anamın.
Burada da çeşmeden su içiyormuş küçükken.
Şuradan su içiyormuş işte. Bizim velet.
Bu çeşme o zaman var mı bilmiyorum ama salladı.
<laughs>
<laughs> Bu okulda gelmiş okula.
Mastanlı'nın ortaokulu değil mi?
Evet. Sanırım dedem de bu okulda okumuş ya da bir alttaki okulda. Tam olarak hatırlamıyorum. Bir alttakiydi galiba.
Evet, canım anamın <laughs> okuduğu okul.
Şimdi kahve almaya gidelim. Çok üşüdüm.
Kaynanam diye demiyorum.
Kaynana değil.
Mükemmel, mükemmel birisi.
Kayınvalide.
Aşkım biz Artvin'den geldik ha.
<laughs> Kayınvalide Sultanım Hazretleri.
<laughs> Oha, abart. Abart. <laughs> Heykelini de dikelim şuraya bir.
Olur. Canım anam. Anam anam sen kalk ben yatam. Bizim Bulgaristan'da evrak işlerimiz vardı. Beş aydır bekliyorduk. Mert'e D vizesi almaya çalışıyorduk eş üzerinden. Bir kere başvurduk. kırk yedinci gün sonra cevap geldi ama red geldi. İkinciye başvurduk. elli yedinci günde cevap geldi. Bu sefer onaylanmış.
<laughs> dört ay sürdü, dört ay.
Evet, dört ay sürdü. Ben Belçika'ya gittim, geldim, çalıştım, işten ayrıldım, trafik kazası geçirdim. <laughs> Hala gelemedi. Ama en sonunda çıktı vizesi. Şimdi burada polis kontrolü, evde polis kontrolü falan oldu.
Şu an buradan oturum almaya çalışıyoruz.
Buradan oturum almaya çalışıyoruz, aynen.
Oturum bekliyoruz.
Polis kontrolü onaylandıktan sonra bir buçuk haftamız var sanırsam. Bu video yayınlandığında biz Belçika'ya da yolda bile olabiliriz.
Belçika vlogunu da çekeriz yolda falan.
Oturum kartını almak da dört gün sürüyor. Sıla yolu çekeriz. Arabayla gideceğiz.
Olur.
Çok bavulumuz var. Uçakla gidemeyiz. Arabayla gidiyoruz. Çünkü kocamın Türk biriyle evleneceğini düşündüğü için Kendime çeyiz hazırlamış da Türkiye'den.
Beyaz eşya falan alınmıştı. Onları arabayla getirelim diye nakliyeli.
Ben de dedim ki onları dedim Belçika'ya hemen araba tuttum. Arabayla getirecekler. Şimdi kahve alacağım size. Buradaki makineleri anlatayım. Kocam bana para ver. <laughs> Bana para ver.
Al.
Param yok.
<laughs> İşte tanışırken de böyleydi.
Çorap, çoraplarını giydim diye çorabının parasını istedi benden.
Dileniyordu. İsterim.
Ben de verdim, parasız kaldım. Burada kahveler çok ucuz. Bak yetmiş stotinka.
Çekelim fiyat.
Yani santim deniyor burada, kuruş demek. seksen stotinka. Ben cappuccino var, mochaccino var.
Şu üçü bir arada en alttaki.
Üçü bir arada. Ee, burada espresso var. Diğerlerini bilmiyorum. <laughs> Öyle işte.
Espresso al da bana. Ben espresso içeceğim.
Sana espresso alayım. Şekeri nasıl olsun? Yeter kafi.
Bir tane olsun.
Espresso. Dulgo alayım mı?
Yok, espresso istiyorum.
Aynı şey espresso. Dulgo bir uzunu.
O zaman dılgo olsun. <laughs> Bu dillere hakim değiliz o kadar.
Ben de kendime şu kuruşları koyayım. yetmiş seksen kuruşa, yetmiş kuruşa yok. seksen kuruşa mochaccino alacağım. O ne demek diye sorarsanız bilmiyorum. Cappuccino işte. kırk.
Bu makineler hayat kurtarır ya. Türkiye'ye şart.
Evet.
Biraz kahve molası.
Kahvemizi aldık. Cheers.
Yorulduk.
Nazır abi.
Cheers. Nazdrovya.
O Rusça, Rusça. Benim kocam da Bulgarca bilmiyor, Rusça biliyor.
<laughs> School.
O ne?
Kuzey Makedonya.
<laughs>
Kuzey tarafı. Makedonya demeyeyim de kuzey tarafı.
Kocaman devasa, belki on, belki yirmi, belki elli metrelik ağaç yapmışlar.
Abartma, yirmi metre var ama. <laughs>
Gel
Orada bir karşılıklı kahve içmemiz var mı? <laughs>
aşkım. Ee, nasıl gidiyor?
Hayat güzel.
<laughs> Hayat güzel, kuşlar uçuyor.
<laughs> Karımlayım. Ne yapayım?
Öpeyim. <laughs>
Tamam. Oha.
Atakan'ı çağırıyor, inek çanı.
Bu tarafta da var bak. Bu tarafta.
Atakan. Senin çanlar çalıyor. Benim kardeş ya.
Hadi markete gidelim.
Markete gidelim mi?
Gidelim. Bir market fiyatlarını çekelim.
Tamam o zaman. Olur. Kapat.
Hello.
Evet, şimdi alışveriş yapmaya geldik. Kocama havyar alacağım. Ah, buradan açılıyormuş.
<laughs>
Bir tane. Her sabah kahvaltıda ekmek üstüne havyar yiyor. O bitti.
Havyarsız kahvaltı olmaz.
Evet. Yufka alacağız, salam alacağız. Ama salamları niye bulamıyoruz? Düzgün. <laughs> Hepsi karışık.
Karışık olmayan bir salam lazım bize.
Evet. O.
Şu C olanlar, bak hemen onun açıklamasını yapalım. Şurada C harfi var başta. O oldu mu domuz eti var demek.
Aşkım ama orada öyle yazmıyor.
Öyle öyle. C harfi hayatım.
Ya.
C olandan uzak duracağım.
<laughs> Anneannem bana dedi ki T harfini al dedi, bak bunun gibi.
<laughs> T miydi C miydi?
T. T harfi al dedi.
Ha T pa.
O da T'yi C'yi ayırıyor. E bunun üstünde de C yazıyor şimdi, ne yapacağız?
<laughs> Arkadaşlar hepsinden uzak duracağım. <laughs>
Bak. Burada C sonu O olanlarda domuz eti var demek. Bunu almayacağım.
Ha, anladım.
Ama bunda karışık. Biz
Biz gene de C'lerden uzak duralım, olmaz mı?
geyik.
<laughs> En iyisi burada geyik ya.
<laughs> Geyik. Evet.
Bak şu resmi buldum mu saldıracağım.
Şundan alacağız. Bunu da bir bırakalım. Şimdi almayacağım.
O indirimde olanlar vardı, onlardan alırız.
Bunlara şimdi ihtiyaç yok. Yok şimdi lazım değil.
Böyle meze tarzı şeyler var.
Yumurta alacağız aşkım. Oy.
Bir leva.
Sığamadı.
iki, dört, altılı.
Şundan alalım, yeter bu bize.
Evet o yeter.
Gidene kadar. Kahvaltıda da yaparız.
Yavaş. Kırdın. Kırıldı. Bak. Bak.
Nerede? Nerede?
<laughs> Kırıldı.
Tamam o zaman geri koy bunu.
Kırıldı. Koy.
<laughs> Buradan başka.
<laughs>
<laughs> Hayır hayır boş ver, çaktırma.
Oğlum parasını verelim ama ayıp olur.
Kimse görmedi.
<laughs> Kimse görmeden. Kimse görmeden. <laughs> Oğlum.
Yufka da alacağız hayatım. Yufkayı göre yağ alacağız.
Şimdi onu gelecek bir tane kadın alacak buradan. Tamam. <laughs> Eve götürecek, bir bakacak. Aa yumurta.
Börek yapacağım çünkü sana.
Oo.
Börek.
Bu hamsiler ne kadarmış hamsiler?
üç, üç, üç yirmi dokuz.
Uşav.
Bak.
yirmi beş, elli, yetmiş beş T L yani bu.
Dagama, dagama. Aynen. Ama hamsi yapamam, benim çok kötü kokar.
<clears throat> Abi mükemmel bir şey ya.
Sarımsaklı şuradaki.
Bunun var ya hepsini alacağım, hepsini.
Şuradaki.
Türkiye'de yok. Tereyağı var, sarımsak var.
Aşkım kaşığı da yufkayı bırakayım.
Başka ne var? Maydanoz var içinde ama mükemmel.
Hayatım. Hayatım.
Evet.
Canım benim, beni dinle. Sana senin, senin karnını doyurmaya çalışıyorum.
Sarımsaklı ekmeği görünce kendimi kaybediyorum. <laughs>
Şu kaşarla yufkayı bırakıyorum.
Hadi anlat. Tamam.
Direkt böreğini alayım. Aynı paraya geliyor neredeyse.
Olur. Öyle yap. Gidelim.
Sarımsaklı ekmek.
Al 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 ondan al. E bu da sarımsaklı değil mi?
O sadece maydanoz. İki tane alalım o zaman bundan, yeter.
Aynen. Ama bu, bu bir tane var mı?
Aa,
İşte bitiyor, kalmıyor ki.
çok gidiyor. Neyse bir tane alalım sana.
Ee, hayat başladı.
Şimdi burada.
<laughs> <laughs> Benim duruşa bak ama.
Soğan alışverişi yapalım. Aşkım bize bir, bu ezik. İki. Çok büyük almayalım da üç.
Kilosu altmış leva. altmış stotinka.
Evet, şimdi ben neler aldım?
Tam
Dur ilk onları göstereyim. Limon aldım. Domates aldım, kabak aldım, patlıcan aldım.
Patlıcan, iki tane ekmek. Buranın ekmekleri
Çok güzel, yumuşacık. Bakın.
güzel ama boş. Doyurmuyor. Bunun hepsini yesem doymuyor.
Ama ben öyle seviyorum.
Valentines otuz beş leva. Şu teacher yirmi altı leva.
Teacher ne demek?
Öğretmen.
Vay. <laughs>
Vay. Şu boğamız arkadaşlar on yedi leva. Ha bak Absolut Vodka yirmi bir leva. Ucuz, alkol ucuz. Ama işimiz olmaz böyle şeylerle biliyorsun. Sarmaz. Bak şimdi gel, tuhaf bir şey göstereceğim ben.
Yersen.
Abi bu ne, kaç litre bu? yedi litre değil mi? Bu yedi litrelik su iki leva.
Evet, iki leva. Kocaman su.
Ee, gel beni takip et, gel gel.
iki leva.
Burada iki litre üç yüz mililitre üç leva. Bir bu.
<laughs> Geçen gün diyorum ki ona çok susadım aşkım diyorum. Bana diyor ki su pahalı bira al.
Bu tabi espri amaçlı da çok ucuz, çok ucuz.
<laughs> Yersen.
Litrelik biralar var böyle. Şu mesela şöyle volümler var. Türkiye'de bunlar pahalı.
Evet.
Burada bir seksen leva. Blueberry'li.
Yaban mersini.
Sonra aa, Tuborg varmış bak, Tuborg iki leva yani elli T L.
Seversin.
Carlsberg bunlar pahalı. iki leva.
Bunlar Türkiye'de de pahalı.
iki leva. Bak iki levaya pahalı diyorum.
<laughs> Pahalı.
Düşün. <laughs>
Yalnız Carlsberg'in yanında Tuborg da var, görmedin.
Bunlar normal Tuborg'lar, devam et şöyle biraz.
Tamam.
bir leva. Normal bira. yüzde dört alkol oranı var.
Aynen.
bir leva elli sent. Şu bir buçuk, bir buçuk sent.
Ariana.
elli sent ya.
Petbo.
Çok ucuz.
Böyle. Evet, şimdi aldıklarımızı ödeyelim. Çok sıra var.
Sudan ucuz dedikleri bu olsa gerek.
Evet. Buradaki herkesi ayyaş sanıyorlar ama aslında etkilemiyor.
Ha, ama alkol oranları biraz düşük.
Evet. Efes de var. Türkiye.
Yani bir litre mesela rakı var.
Gözü kaldı.
Mastika var orada. on dört leva.
<laughs> Gözü kaldı.
kırk leva.
Bir haftalık alışveriş kırk leva. Bir poşet. Be kocam.
bin lira işte, bin lira.
Evet ama leva olarak düşünürsen uygun.
Evet.
Bin lira olarak <laughs> düşünürsen pahalı.
Aynen.
Şimdi eve gidelim.
Baksana yağmur yağdı, nasıl hızlandı.
Evet, burada su yoktu normalde. Hadi eve gidelim. Bir poşeti de bana verdi. Çok ağır.
Taşı. Babam görmesin. Aydın baba.
Evet, söyleyeceğim sana baba. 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 Bu beni hammal olarak kullanıyor. Gel al şunu yanımda.
<laughs> Hadi ciao.
Tamam hadi al.
Kapa kapanış yapalım.
Poşeti al.
Yok be, kesilmez.
<laughs>
Böyle yapma.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu Mastanlı'daki bir günümüzdü. Size Mastanlı'yı tanıttık. Birazcık ev alışverişi yaptık. Biz de gezmiş olduk aynı zamanda. Kocama da Mastanlı'yı tanıtmış oldum. Yarın ne yapıyoruz?
Yarın eğlencemiz var Mastanlı'da, meydanda. Eğlenceye gideceğiz. Orada da bir gün vlogu çekeceğiz. Ertesi gün ise Naim Süleymanoğlu'nun evini müze yapmışlar. Orada video çekeceğiz. Ee,
Bunları biz bir Aralık'ta yapıyor olacağız. bir Aralık'ta eğlence var. Siz bir sonraki videoda izleyeceksiniz. O yüzden beklemede kalın. Videomuza beğenip yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın.
beğenin arkadaşlar.
<laughs> Sonra Mastanlı işi bittikten sonra size bir vlog daha çıkacak Mastan-, Mastanlı'dan.
<laughs>
Hem Naim Süleymanoğlu'nun evi hem yılbaşı eğlencesi. Daha sonra da diğer videoda sizi Kırcaali'yi gezdireceğiz. Bulgaristan'ı güzelce gezdirip Belçika'ya gideceğiz.
Belçika'ya. Go to the Belçika.
Yuvamıza, evimize.
<laughs> Evet.
Herkesi seviyoruz. Dediklerimizi yapmayı unutmayın. Hepinizi öpüyoruz.
Takipte kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.